Hiç paslanmamışsın. Baban iyi öğretmiş sana mesleğini.
Zaman nasıl durdurduğunu unutmuşum.
Asıl meslek avukatlık ha?
Evet.
Yandın desene. Bu koğuştakilerin yüzde sekseni gariban. Sahipsizlikten, uzayan davalar yüzünden yatıyorlar. Bir el uzatanları yok. Duysalar önünde sıraya dizilirler.
Vallahi buyursunlar gelsinler elimizden ne gelirse.
Anlamadın galiba. Paraları pulları yok.
Canları sağ olsun. Hayır duaları yeter.
Helal olsun sana avukat. Bu devirde senin gibi adam bulmak zor.
Kadir Aydın, ziyaretçin var.
Bana müsaade. Şeyma. Ne oldu? Artemis iyi mi? Ne demek bilmiyorum. Baksana bana. İyi mi Artemis? Söylesene.
Artemis kaçırıldı Kadir.
Ne demek kaçırıldı?
Senin yüzünden, senin yüzünden, senin yüzünden. Sana bir tanık bulmak için birilerinden yardım istemiş. Belli ki kandırmışlar ve kaçırmışlar kızımızı Kadir. Zincirleme kaza gibi felaketler geliyor bu kadından. Ailemizi dağıttı yetmedi gibi şimdi kızımı tehlikeye attı. Bıktım artık bunun kocasından da, oğlundan da. Kızım. Hasan görmüş güya kaçırılırken tesadüfen. Hiçbir şeye inanmıyorum artık. Koşmuş yetişememiş. Yalan söylemiyorsa tabii. Kadının yetiştirdiği çocuktan her şeyi beklerim. Bak, eğer kızıma bir şey olursa seni öldürürüm. Anlıyor musun? Gözümü kırpmadan öldürürüm seni. Eğer bir bulunsun Artemis, bir bulunsun. Hemen sana velayet davası açacağım. Ortak velayeti falan unut. Unut. Rüyanda görürsün artık. Kızımı alıp yurt dışına gideceğim. Artemis'in yüzünü bile göremeyeceksin. Bu belalardan uzak tutacağım onu.
Yeter. Kes. Bırak tehdidi artık.
Barkın'a söyle. Ya gelsin ya arasın beni. Polis ne biliyormuş hepsini öğrenmek istiyorum.
Ben senin asistanın mıyım be? Yeter artık. Beni burada teselli etmen lazım. Ben her şeyi kendi başıma göğüs geriyorum. Sen bana bağırıp duruyorsun. Bıktım, yeter. Yeter.
Bak. Birbirimize destek olmamız lazım şimdi. Bana düşmanımmışım gibi davranma. Kızımızı bulmamız lazım. Anlıyor musun? Şimdi ne biliyorsun anlat bana. Polis ne biliyor?
Sen benim düşmanımsın artık zaten. İnşallah Artemis'i burada düşünürken korkudan ölürsün.
Şeyma! Şeyma! Benim cezaevi müdürüyle görüşmem lazım acil.
Ha, o da seni bekliyor.
Arkadaş duymadı mı? Kızım kaçırıldı. Hemen görüşmem lazım.
Sen koğuşa git, biz bakarız.
Neye bakıyorsun lan? Sakin. Ha? Neye bakıyorsun? Yürü.
Daha ilk günden gardiyanla kavga etmek ne demek avukat bey? Siz de böyle yaparsanız...
Ya müdürüm. Kızım kaçırıldı. Ne yapacağım? Böyle elim kolum bağlı duramam. Kimin elinde bilmiyorum. Belki hayatı tehlikede. Bari siz yardım edin ne olur bir şey yapın.
Buyurun oturun, sakin olun Kadir Bey.
Nasıl oturayım Allah aşkına ya? Oturun oturun.
Kadir Bey, cezaevindesiniz. Bunu öncelikle bir kabullenin. Bakın burada yakınlarını kaybeden mahkumlar, hükümler de oluyor. Hakkınızda hüküm verilene kadar buradasınız. Bunu en iyi siz bilirsiniz.
En azından bir komiseri falan aramama müsaade edin ne olursunuz. Ya lütfen. Şuradan yanınızdan arayayım komiseri. Ya Allah rızası için bir arayayım. Komiserim tamam anlıyorum. Lütfen bana şunu söyleyin. Hangi aşamadayız? Kızımı kurtarabilecek misiniz?
Vallahi avukat bey. Bir aşamada olduğumuzu söyleyemem. Elimizde tek bir görüntü var. Kızınız da yanlarında. Aracı Mobese'den takip ettik. Kaza yapmışlar. Yaralıyı da bırakıp kaçmışlar. Adam da vefat etmiş.
Peki bir kimlik tespiti falan yapamıyor musunuz? Kimsenin yüzü görünmüyor mu?
Maalesef hiçbirinin kimliği belli değil.
Bir araç nereye gidiyormuş? Adres? Adres belli mi? Adres tespiti yapıldı mı?
O da pek yok. Kazadan sonra araçla ara sokağa girmişler. İzlerini kaybettik.
İki saat sonra aracı terk edilmiş vaziyette bırakıp kaçmışlar. Tarama yaptık. Hiçbir görgü tanığı çıkmadı. Yani anlaşılan bizi yanıltmak için bulundukları bölgeden başka bir yere bırakıp kaçmışlar aracı.
Sosyal medyadan bir mesaj atmışlardı. İletişime geçmişlerdi. Oradan bir I P adresi falan çıkmadı mı?
Ona ulaştık. İnternet kafeden atmışlar mesajı. Şimdi mekanın güvenlik görüntülerini inceliyoruz. İnşallah yüzleri tam seçilirse kimlik tespitlerine ulaşabileceğiz.
Hiçbir şey yok yani elinizde. Hiç.
Maalesef şu an için hiçbir şey yok. Ama bütün ekipçe özenle koşturuyoruz. Müşteri olun.
Lütfen bana ne öğrenirseniz hemen haber verin. Lütfen rica ediyorum komiserim. Hemen haber verin.
Kadir Bey iyi misiniz? Buyurun.